Merhabalar, ben Ernur Kaya. Önümüzdeki sene tatile teknede gitmek ister misiniz? İşte size bu tatilinizi planlayabileceğiniz ve kolaylıkla planlayabileceğiniz akıllı ve yapay zeka destekli bir platformu anlatmak için buradayım. İlk gün kendimize koyduğumuz üç tane hedefe bugün ulaştık. Global olma yolunda şirketimizi Hollanda'da dünya ticaretinin merkezinde kurduk. Ardından tek ekrandan tüm hizmetleri sunabileceğimiz yazılımımızı in-house olarak geliştirdik. Ve sonunda teknolojinin yardımıyla aynen Booking nokta com gibi anında rezervasyon alabilir hale geldik. Bugün dünya çapında on sekiz bin beş yüz tekneye gerçek zamanlı olarak rezervasyon alabilen dünyadaki tek internet platformuyuz. Son üç yılda ciromuzu dört kat arttırdık ve bu sene bir milyon euroyu geçtik. Bu sürede hem teknolojimizi denedik hem de mutlu müşteriler edindik. Rakiplerimizle aramızdaki farkı teknik açıdan anlatan en iyi resim sanırım bu. Sağ tarafta, e, sol tarafta size göre e, Uber tüm dünyada taksi ile seyahat deneyimini değiştirdi. Diğer tarafta ise Türkiye'deki bir taksi durağının WhatsApp hattının duyurusu. Rakiplerimizle aramızda gerçekten bu kadar geniş bir fark var. Biz de Uber gibi tekneyle tatil kavramını kökten değiştiriyoruz. Pazara bakacak olursak bütün rakiplere göz attığımızda kim neyi nasıl yapıyor diye uzun uzun tartışabiliriz. Ancak gelişmekte olan pazardaki tüm firmaların oldukça genç oluşu ve aralarında henüz bir Booking nokta com gibi dominant bir oyuncunun olmayışı ve tüm internet, e, tüm tekne rezervasyonlarının sadece yüzde ondan azının, e, internet kanalıyla alış, alınıyor oluşu bence şu anda pazarın ne kadar eşit şartlarda olduğunu gösteriyor. Ama bütün detaylarla kaybolmadan ben bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada az önceki firmaların çalışan sayılarını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi biz bir milyon euro ciroyu sadece beş kişiyle yönetebiliyoruz. Bu da sistemimizin takım telaşı olmadan hızla büyüyebileceğine en önemli işaret. Bu işe Pınar'la beraber yola çıktık. E, elinizde benim tekne işinden anlayan benim gibi bir yazılımcı, Pınar gibi bir strateji danışmanı olunca e, proje gerçek oldu. Burhan Karaçam da ilk günden itibaren melek yatırımcımız olarak aramızda yerini aldı. Ve böylece hepinizin oturduğu koltuklardan dakikalar içerisinde rezervasyon, tekne rezervasyonu yapabileceği e, güvenli bir platform oluşturduk. Dünyada anlık olarak rezervasyonu gösterebilen, rezervasyonu gerçek zamanlı olarak bitirebildiğiniz, grup olarak gidiyorsanız grup üyelerinin paylarını tek tek ödeyebildiği, tüm servis ve hizmetleri seçebildiğiniz ve hatta tatil sigortalarınızı ya da uçak biletlerinizi alabildiğiniz eksiksiz bir platformumuz var. Ayrıca bu işte beraber olduğumuz e, tekne kiralama şirketlerini de unutmadık. Onlara pazarın en detaylı yönetim sistemini sunuyoruz ve böylece biz de veriyi kaynağından toplayabiliyoruz.
Pazara bakacak olursak dünya çapında pazar yaklaşık on sekiz milyar euro civarında bu sene. Ee, ve önümüzdeki on yıl boyunca yüzde altı nokta iki büyüme bekleniyor. Online tarafta ise bu büyüme yüzde yirmiden daha fazla. Biz şu anda Akdeniz'de tatil yapmak isteyen Avrupalı müşterileri hedefliyoruz ve en kısa zamanda da yeni pazarlara giriş yapmak niyetindeyiz. Gelirimiz ağırlıklı olarak B iki C satışlardan e, kullan, e, aldığımız yüzde yirmi brüt komisyona dayanıyor. Eğer doğru kana-, kaynağı bulabilirsek önümüzdeki üç yıl içerisinde müşteri edinme maliyetimizi dörtte bire indirirken ciromuzu dokuz kata çıkartmayı öngörüyoruz. Ve dört yüz elli bin euro yatırım arıyoruz. Bu yatırımın içerisinde hiçbir teknoloji yatırımı yok. Çünkü ürünümüz tam ve hazır. Son olarak da ekrandaki adresi ziyaret edenlere küçük bir sürprizimiz var. Zamanınız için teşekkür ederim.